M S Ö'ye girmeli misin? Tek bir örnek vereceğim sana. Bu benim M S Ö sonucum, belki kötü bir sonuç değil. Ama ben bu sınavdan yüz on iki yüz on üç bekleyerek çıktım. otuz iki buçuk matematik yaptım. kırk beklediğim bir matematikten normalde öncesindeki girdiğim neredeyse tüm denemelerdeki matematik netlerim kırk veya kırka yakınken altı tane yanlışım çıktı. Ben bunun farkında bile değildim sonuçlar açıklanana kadar ve bu benim için bir hayal kırıklığı uğrattı. Ama şunu gösterdi, normal zaman diliminde yüz otuz beş dakikayken bizim zamanımızda sınav sistemi on beş yirmi dakika artırabilirken M S Ö'de ben sınavı zar zor yetiştirdim ve ne işlem kontrolü yapabildim ne de tekrardan emin olmadığım sorulara fendeki ve Türkçedeki geri dönebildim ve böyle bir sonuç ortaya çıktı. Hangi seviyede olursan ol, istersen mezun ol, M S Ö'ye daha önce de girmiş ol, Ö S Y M'nin sınavına gireceksin, İstediğin kadar denemeye girmiş ol. Sonuçta sosyal dışında T Y T benzer bir sınav varken senin buna girmeme gibi lüksün yok. Amacın şu anki konumunda çalıştığın şeyler üzerinde Ö S Y M'nin sorduğu bir sınavda neleri koruyabiliyorsun, neler oluyor ve sınav anında, sınıf ortamında farklı insanlarla girdiğin zaman ne ortaya çıkıyor? Bunu görmek zorundasın. O yüzden M S Ö'ye girmemezlik gibi durum kesinlikle.